Gün, e, özel hukuk, tüzel kişi, bilir kişi uygulamasını e, tüm ülke genelinde başlatmak için bir aradayız. Daha önce Ankara, İstanbul ve Antalya'da pilot uygulama olarak başlamıştı. Bugün itibariyle de gayrimenkul değerleme alanında özel hukuk, tüzel kişilik, bilir kişi uygulaması bütün ülke genelinde başlamış oluyor. Ee, 6754, 67, 6754 sayılı Bilirkişilik Kanununda 2016 yılında çıkan kanunumuzda e, bilirkişilik yeniden düzenlenmişti. Tabii bu düzenleme kapsamı içerisinde e, bilir kişilerin tüzel kişiler e, tarafından da bilirkişilik e, yapılabileceği hususu kanunumuzda yer almıştı. E, özel hukuk tüzel kişileri de bundan sonra bilir kişi olarak mahkemelerimiz tarafından tayin edilebilecek. Bunun için de e, bugün itibariyle tüm ülke genelinde bu uygulama başlamış oluyor. Hepinizin bildiği gibi bilir kişilik müessesesi yargımız açısından çok önemli. Maddi gerçeğe ulaşabilmek için mahkemelerimiz, hakimlerimiz teknik konularda, uzmanlık gerektiren konularda bilir kişiye başvuruyorlar ve bilir kişilerin verdiği raporlar eee doğrultusunda da mahkemelerimiz eee karar veriyor. Tabii bilir kişiler hukuki konularda eee görüş ifade etmiyorlar. Kendi uzmanlık alanında mahkemenin ondan onlardan istediği teknik, özel bilgi gerektiren hususlarda görüş bildiriyorlar. Oy ve görüşüne başvuruluyor ve bu kapsamda da yargılamanın eee önemli bir eee unsuru olarak ortaya çıkıyor. Bu açıdan bilir kişilik müessesesine önem veriyoruz. Bilir kişilik müessesesi ne derece kaliteli olursa ortaya çıkacak yargı kararları da o derece kaliteli olur. Dolayısıyla bu yargıda özellikle bilir kişi uygulamasındaki aksamaların giderilmesi anlamında. 2016'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o dönemde ben Adalet Komisyonu'ndaydım. Bir kişilik kanununda alt komisyon başkanı olarak görev yapmıştım. Bu müessesenin e, düzenlenmesiyle ilgili olarak çalışmalarda bulunmuştuk. Bugün de o düzenlemeler içerisinde yer alan özel hukuk, düzel kişiliği, bilir kişiliği müessesesinin hayata geçirilmesini bugün itibariyle görmüş oluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı insan hakları eylem planında da Özellikle adil yargılanma hakkı açısından bilirkişilik müessesesine vurgu yapılmıştı. Ee, orada da yine özel hukuk tüzel kişilerinin bilirkişi olabileceğine yönelik bir hedef konmuştu. Yine yargı reformu strateji belgelerinde de bu kapsamda hedefler vardı. Bu hedeflerin de bugün itibariyle uygulamaya geçtiğini hep birlikte e, görmüş oluyoruz. Ee, gerçek kişilerin yanı sıra özel hukuk tüzel kişilerinin de e, özellikle Gayrimenkul değerleme alanında çünkü bu bir ihtiyaçtı. Uygulamada da çok verimli gittiğini pilot uygulamada görüyoruz. Orada özellikle ek rapor alınması noktasında sayıların aşağıya indiğini görüyoruz. İlk raporla yargının tatmin olduğunu görmüş oluyoruz. Binde yaklaşık 10-15 civarında dosyanın ek rapora gittiğini görüyoruz. Bu da tabi Süre açısından, yargının hızlanması açısından e, önemli bir husus, makul sürede yargılanma açısından da önemli bir husus. Bugün itibariyle gayrimenkul değerleme anlamında Ankara e, icra Dairesi'nde bu uygulamayı başlatıyoruz. Önümüzdeki aylarda da yine, özellikle e, muhasebe alanında, e, araç değerleme alanında da bu uygulamayı e, başlatmış olacağız. Ben Emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu düzenlemeyi gerçekleştiren öncelikle milletvekillerimize yasama alanında teşekkür ediyoruz. Bu hedefi koyan e, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Adalet Bakanlığı bürokratlarımıza, Hukuk İşleri Genel Müdürlüğümüze hazırlıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. E, hayırlı olmasını diliyorum. Yargımız açısından, e, bilir kişilerimiz açısından da eee faydalı vatandaşlarımızın işlerini kolaylaştıracak, onların hak kaybına neden olmaması için eee hassas bir eee konu olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda da eee bu çalışmalarda görev alacak olan bilir kişilerimize de yargı mensuplarımıza da kolaylıklar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.